Ve dün akşam saatlerine dönmek istiyorum aslında. İsrail hükümeti tarafından bir aslında önemli bir başlık adı altında bir toplantı yapıldı. Başbakan Netanyahu'nun liderliğindeydi bu toplantı ve toplantıda aslında olası o ateşkesle beraber rehine takası yapılacağı gündemiyle toplanılmıştı. Ama aslında biraz da gergin geçti bu toplantı. Yaklaşık altı saat sürdü ve bu toplantıda İsrail'de güvenlikten sorumlu Güvenlikten sorumlu Bakan Griv'in bir aslında tepkisi vardı ve rehine takasıyla beraber o rehine olası rehine takasıyla beraber ateşkesle beraber aslında buna bir karşı çıkılma oldu ve iki kişinin oyu hayır yönündeydi. Yani rehine takasına hayır yönündeydi, ateşkese hayır yönündeydi. Ancak e, toplantıda yüksek bir oranla beraber bu ateşkesin sağlanacağını, dört günlük bir ateşkesin yapılacağıyla beraber e, rehine takasının da olacağı gündeme gelmiş oldu. Şimdi e, yazılı açıklama yapılmış oldu ve baktığımız zaman bu yazılı açıklamayla beraber yirmi dört saat içerisinde saat kaçta başlayacağı, rehinelerin e, takasının kaçta olacağı, kaç kişinin olacağını da belirtilmiş oldu. Ama e, hemen ardından, yani hükümetten yapılan yazılı açıklamanın e, hemen ardından bir saat verilmedi. E, yaklaşık bir saat önce bir e, sayı verildi. Yani e, saati belirtilmiş oldu. Saatler Türkiye saatiyle altıda yapılacağı belirtilmiş oldu. Buranın saatiyle beşti bu saat. Ancak dakikalar öncesinde yeni bir bilgi de elimize ulaşmış oldu. Bu saat e, sabah saatleri itibariyle e, altıdan e, değiştirilmiş oldu. Yani bir revizeye gidildi. Türkiye saatiyle onda başlayacağı duyurulmuş oldu. Yani Türkiye saatiyle saatlerimiz onu gösterdiğinde yarın itibariyle rehine takası başlatılmış olacak ama bu saat buraya itibariyle de dokuz olmuş olacak. Şimdi baktığımız zaman tabii e, Hamas tarafından da açıklamalar ardı ardına geldi. Hamas dedi ki yüz elli Filistinlinin e, serbest bırakılacağı, İsrail'deki hapishanelerden serbest bırakılacağı yönünde açıklamalar gelmişti. E, İsrail tarafından da elli rehinenin serbest bırakılacağı gündeme gelmişti ama baktığımız zaman peyderpey, yani günlük on iki kişinin on üç kişinin rehinelerin serbest bırakılacağı konuşuluyordu. Yani bakıldığı üzere günlük peyderpey bu rehineler, bu esirler serbest bırakılmış olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.